Herkese merhaba. Bu videoda Campout'un kamp seyahat çantasını tanıtacağım. Çantamızın açık haldeki ölçüsü uzunluk ve genişlik 80'e 35 iken yüksekliği 38 santimdir. Katlanır yapısı ile çok az yer kaplar ve ağırlığı sadece 850 gramdır. Çadırlarınızı, uyku tulumlarınızı, matlarınızı ve bütün kamp ekipmanlarınızı içine koyabilir. Bu sayede hepsini toplu bir şekilde tutmanızı sağlar. Şimdi çantamızı açalım ve detaylı olarak inceleyelim. Özel taşıma çantası ile kolayca taşıyabilir ve muhafaza edebilirsiniz. Burada bulunan klipsi sayesinde herhangi bir yere asma imkanınız vardır. Şimdi çantamızı açalım. Küçük çantanın içinden çıkarak devasa bir çantaya dönüşüyor. Son derece dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Çantamız Oxford malzemeden üretilmiştir. İçine neler sığdırabileceğimize dair küçük bir örnek göstermek istiyorum. Çantamızın içerisine 3 adet kendiliğinden şişen mat ve kışlık uyku tulumlarını yerleştireceğim. 3 matımızı ve uyku tulumunu rahat bir şekilde çantanın içerisine sığdırdım. Birkaç ekipman daha koyabilirim. Oldukça geniş ve büyüktür. Siz de tüm ekipmanlarınızı, eşyalarınızı çantamızın içerisine koyabilir ve her yerde kullanabilirsiniz. Nurgaz ve Campout ürünlerinden haberdar olmak ve diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.